Suyu sert, insanı mert Bozkır'dan herkese merhabalar. Bugün yine Evet Bala TV izleyicileri, bugün Güney sınırdayız. Evet sevgili Bala TV izleyicileri, ailenizin kanalı Bala TV olarak bugün Karaman'dayız. Evet Bala TV izleyicileri, bugün Güney sınırdayız. Güney sınırı zaten küçük bir ilçe. Evet Bala TV izleyicileri, Bozkır deyince ilk akla ne gelir? Tahin. Ve biz de bugün Tahin'in merkezindeyiz.
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün Bala TV ailesi olarak Karaman iline bağlı Kazımkarabekir ilçesinden çekim yapıyoruz. Kazımkarabekir ilçesi.
Evet Bala TV izleyicileri, bugün Orhun Topkaya'nın çiftliğindeyiz.
Evet, ben de hemen şöyle gireyim. Merhabalar. İsim neydi tekrar soruyorum.
Merve.